Abi şeyde
Ya izlemedik abi.
Ya <laughs> boşa düştü.
Osman Gazi'de okurken abi endüstri mühendisliğinde EMT var biliyorsunuz. Endüstri Mühendisi Topluluğu.
<laughs> Evet.
Ve toplanıp işte İTÜ'lüler geliyordu. Biz onlara gidiyorduk falan. Orada abi şeyin farkına varmıştım. Bizim okulumuzun yani Osman Gazi'yi kötülemek için değil de büyük okulla küçük okulu farkı için.
Tamam.
İTÜ'ye gittim. Orada konuşulan şeyleri, oradaki insanları, o insanların mezunları, kampüslerini bilmem neyini falan gördüm. Ve yani o insanların yaptıkları stajları falan. Kardeşim benden birkaç yaş daha küçük, 5 yaş. Aşırı etkilendim ve yani şeyin farkına vardım. Cansu üniversiteye gireceği zaman işte abi hangisini seçeyim, işte yüksek puanlı şey, bir okulun daha iyi bir bölümüne mi falan.
Hı hı.
Kızım dedim ne okulun hiçbir önemi yok. Sadece Boğaziçi'nden mezun olman yeterli. Çünkü o network seni hayatın boyunca götürecek dedim.
Tabii.
Ki buna dedim Red Bull'a girme yani. Daha yeni başlardaydım. Ve şu an her geçen gün bunu görüyorum. Mesela Red Bull'a çalışırken ben şöyle brief geliyordu. Boğaziçi mezunu stajyer alınacak. Bitti yani hani tam dediğiniz şey.
Hı hı.
Ve bir de iyi okullardan mezun olan insanlar birbirini tutmaya devam ediyorlar. Çünkü tutmak değil de arkadaşı zaten adam yani.
Ya hocam zaten ben şimdi mesela bazen şeye biz hani böyle şok oluyoruz.
Biliyor, beraber takılmışlar.
İşte Saint Joseph'ler, Robert College'ler, hadi Robert College falan bunlar üst düzey de bazı böyle Alman bilmem ne lisesi falan şişman. Yıllık bunların ücretleri hocam 700 bin, 600 bin gibi rakamlar. Şimdi düşündüğünüzde bir çocuk burada 600 binlik bir eğitim alıyor mu? Büyük ihtimal alamaz yani. O çocuk hani tamam eğitim önemli katılıyorum falan fişman ama hocam o kadar değil.
Alamaz zaten.
Yani böyle bir eğitim, yani 200 binlik bir eğitime bir şey fark ediyor.
Hı hı.
Orada asıl aldıkları şey birçok insanın aslında network alıyorsun abi. Etrafındaki insanlar o network o kadar kolaylaştıran bir şey ki. Ya yine yapılan çok güzel çalışmadan bir tanesiydi. 21 milyar Facebook bağlantısını inceliyorlar. Ve biz yıllarca şöyle varsayıyorduk hocam. Fakirden zenginliğe geçişin en önemli nedenlerinden bir tanesi ne? Doğduğun aile aslında değil mi? Fakir doğduysan fakirsin, zenginsen de. Ama bunu değiştiren bir şey var diyorduk. Eğitim en önemli şey. Hocam bu çalışmada tabii bu kesin garanti bir sonuç değil ama çok ilginç bir şey keşfediyor hocam. Bazı bölgelerde bu geçişler çok daha fazla. Şimdi bu geçişler niye bu bölgelerde daha fazla diye araştırmaya başlıyorlar. Buldukları şey eğitim falan değil. Ne biliyor musunuz? Orada ya zengin muhitlerle komşular ve network oluşturma şansı oluyor ya da çok ilginç bir şekilde bir restoran zincirleri falan açılmaya başlıyor orada. Hani Tostçu Mahmut gibi bir anda böyle zenginler de yavaş yavaş geliyor. Ufak ufak network'te oluşuyor hocam. 10 yıllık süreçte bunu incelediklerinde bu networkleri oluşturan bölgelerdeki fakirlikten zenginliğe geçiş oranı normalin çok daha üzerinde olduğunu fark ediyorlar. Hocam network böyle bir şey.
Evet.
Yani siz şu anda hocam çok üst düzey bir adamı tanısanız, atıyorum hani üst düzey böyle menajerlerden bir tanesine. Şimdi burada sürünmezsiniz böyle. <laughs> Gelip de <laughs> burada jelibon falan yemek var.
Tabii canım ya.
Size şu parmağını bir şıklatır hocam.
Hı hı.
Çok daha üst düzeyleri sizi pıt diye bir anda arttırabilir değil mi?
Hı hı.
Bu iş böyle yani temel itibariyle.
Hı hı.
Hayatın ne yazık ki acımasız gerçeklerden bir tanesi. Dolayısıyla okuduğunuz üniversitede gelecekte hani o insanların gelebileceği noktayı çok fazla belirlediği için o network açısından da size çok büyük önem katıyor. Ya bugün ben işte biz de üniversite tercih videoları falan çekiyoruz. ODTÜ'nün bence en büyük özelliği hani tamam evet eğitimi ODTÜ olması falan değil, Mezunlar Derneği. Çok iyi bir
Evet.
Evet.
Mezunlar Derneği var.
Bümet de öyle işte.
Aynen yani bu Mezunlar Derneği ile o gücünü sağlıyor aslında.
Hı hı.
Bilkent'in en büyük özelliği muazzam eğitim falan değil. Bilkentlilerin bir arada olduğu için inanılmaz kolaylıkla networklere girebiliyor olması.
Hı hı.
Onlar çok birbirini tutuyorlar.
Bir de şey bence yani şöyle de bir faktör var. Hani işte Boğaziçi özellikle yani kaç yıllık bir okul? 100 yıldan fazla galiba tarihi, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
1827 galiba kuruluşu. 100'e yeni gelecek.
Olabilir, olabilir. Robert Kolej'den ayrılıyor falan. Çok ciddi bir kültürü var aslında ve o kültürü öğrencilerine aşılıyor ve sen belki o okulda okurken tanışmıyorsun.
Hı hı.
Ama bir şekilde kendini işte dış dünyada, işte yetişkin hayatında, iş hayatında bulduğunda bir anda aynı dili konuşmaya başlıyorsun. Çünkü hani aynı, işte nasıl aynı ülkeden çıkan insanlar yurt dışında birbirlerini bulduklarında bir sarılırlar ya. Onun gibi yani çok ciddi bir kültür aşılıyor. Hani ortak bir işte değerleri var. İşte orada ne bileyim işte Boğaziçi'nde hayvanlara saygılı herkes, doğaya saygılı, genel olarak bir hoşgörü var. Ve
O bize böyle çok ezik olmadık mı ya? Bu Osman Gaziler.
ya
<laughs>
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 Ama o da
Bahçeşehir.
sorma hocam, sorma.
ama o çakma Boğaziçi'li.
Ama abi
O sonra paraya verip okumuş.
<laughs>
4 sene okusa.
ben çok ezik. Ha ben de bu arada yok yok, beni de dahil etti.
Ha, ben onu Boğaziçi'li gibi düşünmedim hiç. <laughs>
Ben evet bu arada tam olarak oradayım.
Ha seni de ha hepimiz ha tamam.
Abi paralı Boğaziçi'de ne var? Ben de okurum.
Ama biz bu konuda çok ezikli.
Biz Osman Gazi'de kedileri yiyorduk abi.
<laughs> Mesela.
<laughs> Ya benim kadroyu yakacaksın dur ya.
<laughs> 1,5 ay kala profesör.
<laughs>
Ya biz bu konuda çok ezikleniyoruz Oğulcan'la da ister istemez. Çünkü şeyi fark ediyoruz hani. Yani hem eğitim hem de eğitimden de öte belki içinde bulunduğun çevre, özellikle işte o hani 18-22 yaş arasında, yani böyle artık yetişkinliğe adım attığın, kim olduğunu keşfettiğin dönemde etrafındaki insanlar o kadar bir sonraki adımda geleceğin konumu belirliyor ki. Biz bunu çok acı yoldan öğrendiğimiz için mesela ben şahsen çok ezikleniyorum ve çok eksikliğini yaşıyorum ve hani bilmiyorum, konuşurken de belki işte o okullarda okuyan insanları da biraz böyle sanki aşağılıyormuş gibi de hissettirmek istemiyorum ama benim tamamen kendi acımla alakalı hani.
Hı hı.
Tabii hocam şunu
Sonradan gelen bir farkındalık.